Cansız alemin insanı. Hemen bu şehri yok etmeni emrediyorum. Anladın mı beni? Tamam efendim, hemen yok edeceğim. He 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 he. Aferin, zombi kralı olacaksın. Allah, durdurma beni se. Beni durdurma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda ben Çağatay ve uzun zamandır video çekmemi bekliyordunuz. O yüzden keçi oyununun üçüncü sezonu, yani üçüncü bölümü geldi. Şu an üçüncü bölümünü yayında yapıyoruz. dördüncü de gelir, beşinci de, altıncı da, yedinci de, sekizinci de. Ayrıca hepsi gelir arkadaşlar. Ama bu videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açın arkadaşlar ve yorum yapmayı da unutmayın kesinlikle. Bin abone olmamıza çok ama çok az kaldı. Aboneleriniz düşük oluyor. Like'larımız da düşük oluyor. O yüzden çok bekletmiyorum. Şimdi video. Ee, ne oluyor ya? Video durdurulmuştu. Neyse. Şu an bu ağaca tırmanayım. Ben, eh. Ben bu şehre nasıl geldim? Ben bu zombi etine nasıl dönüştüm? Eh! Kafam. Kafam. Ben ne kadar körüm. <laughs> Neyse. Saldırı! Hey küçük zombi. Ne var efendim? Sizin üzerinde bu silahımı deneyebilir miyim? Hayır efendim, ne olur. Denedim bile. Gel şuraya. Midilli. İki silahım kalmış zaten. Oh. Oh. Aa, mezarlık. Düşeceğim. Oh. Ben mezarlıkla düşemedim. Mezarlık beni düşürdü ya Allah'ım. Ya, yani. Ay, ay. Şu an ben şehirde sayılmam. Ama şu an şehre gideceğim. <laughs> Ve kanala like atmayan ve abone olmayan kişiler saldırı. <laughs> Abone olun, like atın, bildirimleri açın ve yorum yapın bakın. Sizi de öldürürüm, zombiye dönüştürürüm. <laughs> Şehir dünya yok olur. Şu an biz Amerika'dayız. Yapma! Yapacağım midilli. Hayır.
Ne oluyor ya? Niye ben bu delikten geldim ki? Neredeyim? Neredeyim? Ha. Ee, al şunu. O patladı. Ah, sonunda normal bir keçiye dönüyor. İnsan olsana biraz. Sen düşünmüyor musun öyle? Ben Allah abim. Şimdi bu şehri yok edecek misin, etmeyecek misin? Edeceğim. Doğruyu söyle. Tamam, etmeyeceğim. Adamsın. Şimdi ben kaçtım. Şehri yok etmek çok güzel diyor. Kaç dakika kalmış? Neyse. Atlayacağım. Şehri yok etmezsen ben kendim atlarım. Aa, aa, oy, ah, kafam çok acı. Oh, lan parkur. Meyveli abi ne oldu? Kafanın üzerinde bir zombi var. Aa! La bozuldu her yer ya midilli. Neyse. Oh. Oh, düğün partisi. Hadi. Sen gelemezsin, böyle yürümek yasak. Susun ya. Düğün yok. Me. Sen keçi misin, insan mısın belli değil. Kes sesini. Yoksa ben senin sesini kestiririm. Oh! <laughs> Lav var. Lav. Heh, atla. Oh, çok kötü düştüm. Atla. Lan burada bir güzel var sanki. Neyse. Şu an videoya odaklanalım. Oyuna odaklanalım. Ah. Abi geleyim. Oy, tekneler var. Hmm, fena değil. Hey, adada yalnız kaldım. Yüzmeyi de bilmiyorum. Yardım eder misin? Tamam, hadi yüzmeyi öğreteyim sana. Huy biri. Yüzmeyi öğrendim mi şimdi? Yok, öğrenmedim. Öğrenmezsen öğrenme ya. Bana ne? Neyse. Şu yatı almanız için iki yüz bin dolar vermeniz gerekiyor. Tamam, aldım iki yüz bin doları. Tamam, şimdi binebilirsiniz. O bu yat hadi. Bu, bu, bu yat. Bu yat yatı batıyor batıyor lan. İn şundan. <sighs> Hastalandım. Neyse. Benim tuvaletime gideceğim. Burada videoyu durduruyorum. Şimdi tuvalete.
Eh, yaptım. Oh. Aa! Medella abi. Karpuzcu abi. İyi misin? İyiyim iyiyim, merak etme. Hmm. Hapsuru. Hapsuru abla. Ne var? Yine yoksa un mu alacaksın? Hayır. <laughs> Sizi döveceğim. Aa, dövmedin ki dükkanı dövdün. Aa, kafam uzadı. Bu başım ağrıyor başım. Temizlikçi abla. Bu bombalar zehirli miydi? Evet. Şimdi düzenleyeceğim sizin o yerinize. O düzenlemedi ki, battı yerim ya, battı. Sen nasıl bir kişisin? Evet. Eyvah, sanırım haberlere çıkıyorum. Evet sayır seyir. Evet sayır seyirciler. Bugün katil insana benzer bir kişi vardır. Aa, zombi geliyor. Neyse. Şimdi o katil kişi Halli abi. Halli abi insan olmasına rağmen zombi olmadığı için o yüzden onu hiç kimse şehirde istemiyor. Ne? İşte aranıyor. Duydun mu lan? Ha, beni arıyorlar. Kaç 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 kaç. Oyun parkında saklanayım. Orada hiç kimse göremez beni. Davetsiz gelirim. <laughs> Çok akıllıyım. Ah! Hey, kim var orada? Hiç kimse yokmuş. Tırmansana. Hey! Sonunda. Ne oluyor ya, ben mi göremedim? Parkur. Eğer bu parkuru yaparsan katil olmayacaksın ve bir milyon dolar kazanacaksın. Oo tamam, anlaştık. Aa! Daha ilk başta öldüm ya. Medelle. Aa! Atladım. Ne oldu ezik? Medelle kafama geliyordu. <laughs> Yavaşla. Yavaşla. Aa! Eğil. <laughs> Hile. Bir milyon dolar için. Ve kayıp evime gidip videomu bitireceğim. <laughs> Neyse, tırmandım. Kafam uzadı. Haydi. Aa! Lan ezeyim ben. Dayak. Dayak. Bir dili geçti. Eh. Yes!
Kamçı. Kayıp evime gidip videomu bitireceğim. Ama dünyanın en uzun kaydırağıyla. Hatta hayır. Tuttum sonunda. Eğer bu kaydıraktan kayarsan evine gitmen için süre var. O da iki dakika. Ne? Lan ne oldu bana? Düzgün atlayamıyorum hiç. Neyse. Hızlı. Keçi. Yani insan koşuşu. Su parkı çok eğlenceliydi. Aa, buraya mı gireceğim? Evimin yolunu anlamadım. Neyse. Aha evim. Evim. Evimi gördüm. Lan demiyorum. Salyangoz. Salyangoz sürünüşü. Haydi evim. Ah. Bana bir şeyler oluyor. Eğer Cadılar Bayramı videosunu çekmenizi istiyorsa videoyu like atıp ve abone olun diyor ve bildirimleri açıp yorum atın diyor. Aa, ne yapıyorsun lan?